Selam güzellerim, canlarım, ciğerlerim. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar yine harika bir videoyla sizlerin karşısındayım. Ancak videoma geçmeden önce ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımla yeni karşılaştıysanız eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Abone ol kısmı yanındaki zili açarsanız da videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz canlarım. Ee, bin abone olmamıza çok az kaldı. Sizlerin de desteğiyle en kısa sürede inşallah bin abone olacağız diyorum ve geçiyorum bugünkü konumuza arkadaşlar. Bugünkü konumuz ayrıldığınız sevgilinizi bu telepati yöntemiyle nasıl pişman eder ve size dönmesini sağlarsınız. Gerçekten çok basit ama denenmiş, kanıtlanmış, çok etkili bir telepati yöntemidir. Giriş fazla uzatmıyorum diyorum diyorum ama her seferinde maşallah çenem açılıyor. Bu sefer fazla uzatmayacağım diyorum ve başlasın videomuz. Şimdi arkadaşlar telepatiye geçmeden önce size nasıl yapacağımızı anlatmadan önce birkaç maddemiz var. Lütfen buraları atlamayın. Buralar çünkü çok ama çok önemli. Şimdi normal şartlarda biliyorsunuz bu işte e, ritüel videolar, telepati vesaire gece yapmak gerekiyor. Bunda mühim değil. Gündüz yapabilirsiniz ama şöyle bir şartımız var. Gece uyurken elimize yazacağımız çünkü bir şey olacak bu e, telepatide. Gece uyurken o yazdığınız yazı gece elinizde kalması lazım. E, kesinlikle ama kesinlikle silmemeniz, çıkartmamanız gerekiyor. Gece uyurken de elinizde kalması gerekiyor. Geçelim bir diğerine. Normal şartlarda yapacağınız kimseye söyleme vesaire vesaire derdik. Bu telepatide arkadaşlar sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Sürekli okumanız gerekiyor. Arkadaşınıza, eşinize, dostunuza, çevrenize de söyleyebilirsiniz. Bu da mühim değil. Geçelim bir diğer maddemize. En önemlisi. Bakın arkadaşlar, inanmanız gerekiyor. Bir ritüel yapıyorsanız, bir telepati yapıyorsanız, bir manifest yapıyorsanız vesaire vesaire. İnanmanız gerekiyor. İnanmazsanız hiçbir fayda elde edemezsiniz. yüzde doksan dokuz değil arkadaşlar. yüzde yüz bir inanç gerekiyor. Bütün tüm kalbinizle, gönlünüzü, yüreğinizle <laughs> kesinlikle e, tüm kalbinizle inanmanız gerekiyor. Şimdi bir kalem kullanacağız. Kalemin rengi, boyutu vesairesi hiç fark etmiyor. Elimize yazacağız dedim. Sağ el ya da sol el yine hiç ama hiç fark etmiyor. Umarım buraları atlamamışsınızdır. Harici olarak çünkü bir işe yaramaz diyorum. Tekrardan altını çizerek. Hepsi çok önemli söylediklerimin ama en önemlisi yine dediğim gibi kesinlikle ama kesinlikle inanmanız gerekiyor. Ve geçelim ritüelimizi nasıl yapacağımıza. Şimdi arkadaşlar dedim ki size <laughs> bir elimiz lazım falan diyormuşum. Ee, Elimize kalemle yazı yazacağız dedik. Öncelikle diyelim ki işte ben sağ elimi kullanıyorum, sol elime büyük harflerle eski sevgilinizin ya da işte flörtünüzün, hani konuşmayı kestiğiniz, muhabbetinizi kestiğiniz kişinin büyük harflerle ismini, bakın şu şey, şöyle şu şekilde ismini yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın büyük harflerle ismini atıyorum, öğlen işte üçte yazıyorsunuz. Büyük harflerle ismini yazdınız. Arkasından arkadaşlar altına da sizi aramasını istediğiniz tarihi yazıyorsunuz. Ve arkadaşlar sizi aramasını istediğiniz saati yazıyorsunuz. Örnek veriyorum, bugün arkadaşlar on iki Temmuz işte iki bin yirmi üç. Ee, siz kalkıp da işte bunu öğlen üçte yaptınız. İşte on iki Temmuz işte ismini yazdınız. on iki Temmuz iki bin yirmi üç işte saat atıyorum üç, saat dört yazdınız. Olmaz. Hani ortalama bir yirmi dört saat sonrasını yazmanız gerekiyor katiyen. Bunu buraya yazdınız. Ee, arkasından arkadaşlar aldım kabul ettim. Aldım kabul ettim diyorsunuz ve gün boyu ve gece uyurken elinizde kalması gerekiyor. Gün boyu ve ertesi gün de aynı şekilde kesinlikle ve katiyen sürekli okumanız ve tekrar etmeniz gerekiyor. Aklınıza her geldiğinde, dediğim gibi gece yatarken asla ve asla çıkarmamanız gerekiyor. Hatta yani şöyle söyleyeyim, gece uyudunuz, ertesi gün de çıkarmıyorsunuz. Oradan kendi kendine silinsin gitsin. Öyle söyleyeyim size. Onu oradan çıkarmıyorsunuz, sürekli okuyorsunuz ve okuduktan sonra da her seferinde aldım kabul ettim diyorsunuz ve de onun aramasını bekliyorsunuz. Canlarım, güzellerim, aldım kabul ettim diyorsunuz, okuyorsunuz. yirmi dört saat ortalama elinizde kalması gerekiyor. Kendiniz, kendiniz, kendi kendine silinsin. Hiçbir şekilde yıkamayın arkadaşlar. E, tarih olarak da şu soru gelebilir. Hani aklıma gelebilecek soruları cevaplamış olayım. Mesela bugün on iki Temmuz atıyorum. E, on dört Temmuz işte öğlen hmm, on üç sıfır sıfır yazabilirsiniz. on yedi sıfır sıfır yazabilirsiniz. Ya da atıyorum bugün on iki Temmuz, on üç Temmuz e, akşam mesela sekiz dokuz, hani bir yirmi dört saat sonrası. Bir yirmi dört saate ayırın, ondan sonraki zaman dilimini yazabilirsiniz dediğim gibi, ama kalkıp da beş dakika sonrası, on dakika sonrası, bir saat sonrası bunu yapmıyorsunuz ki zaten o yazıyla sizin bir türlü uyumanız gerekiyor. Yani gece de elinizde kesinlikle ama kesinlikle kalması gerekiyor. Denenmiş bir yöntemdir, çok etkili bir yöntemdir ama mutlaka dediğim noktalara, ayrıntılara katiyen dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi takdirde arkadaşlar neredeyse hiçbir faydasını göremezsiniz. Ee, inanmanız gerekiyor. Bunu altını çize çize tekrar tekrar size söylüyorum. Konsantre oluyorsunuz, inanıyorsunuz, elinize yazıyorsunuz, sürekli okuyorsunuz ee, ve o yazıyla birlikte uyuyorsunuz. Güzellerim, canlarım, ciğerlerim, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlara mutlaka yazın. Ah bu erkeklerden ne çekti <laughs> kadın diyormuşum. Ee, Dediğim gibi yorumlara yazın lütfen, aklınızda bir soru işareti olur ya da denersiniz işte, hani olur olmaz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sizi çok sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın.